Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın Rusya Parlamentosu Duma'da milli ekonomi modeli üzerine yaptığı konuşmayı milletvekilleri ve Moskova'da ekonomi eğitimi gören üniversite öğrencileri de takip etti. Programın sonunda dinleyicilere mikrofon uzattık. Milli ekonomi modeli üzerine görüşlerini aldık. İşte aldığımız cevaplar.
Burada bir ekonomi enstitüsünde öğretim görevlisiyim. Öğrencilerimle birlikte bu toplantıyı takip etmeye geldik. Milli ekonomi modelini Rus basınında çıkan haberlerden biliyorum. Tezin sahibinin buraya kadar geldiğini öğrenince bu fırsatı kaçırmak istemedim. Tezi bir de sahibinden dinlemek istedim. Profesör Haydar Baş'ı dinledim. Modelinin dünyanın içinde bulunduğu kriz ortamında yeni bir çözüm yolu olacağını düşünüyorum.
Gençliğimiz komünizm ve sosyalizm altında geçti. Bu sistemler bizi yıllarca sömürdü. Sovyet Sosyalist Birliği'nin dağılmasından sonra kapitalizme umut bağladık. Ancak burada da umduğumuzu bulamadık. Üstelik eski günleri de arar hale geldik. Şimdi ülkemizin önündeki çıkış yolu olarak altında bir Türk'ün imzası olan milli ekonomi modelini görüyoruz.
Нас отправил наш институт. Институт наш, мы от института приехали.
Да, университета посоветовал съездить сюда.
Bizim üniversitenin rektörü bu vakaya gelmesini tavsiye etti. Buraya gelmesini, buraya geldik.
Больше человеку свободу начали давать.
Yani insan hürriyeti meselesi çok yani hoşuna gitti ve yani bu gerçek insan modeli, yani en beğendiği şey insana yönelik bir model.
Ну, мероприятие было интересное, соответственно, данная модель экономики
Adil Rusya Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanıyım. Bu model realist bir model. Bu modeldekiler hayal değil. Rusya'da da kullanılabilir, Türkiye'de de kullanılabilir. Yani ülkelerimiz bu modelden çok fayda görebilir.
делать поправки. То есть, ну, сама в общем модель, она хорошая.
İzleyiciler arasında Political Science okuyan gençler vardı. Onlara soracağız acaba nasıl buldular? What's your name? Valerie.
Valeria.
Okay, Valerie. What was your name?
Valeria.
İki tane Valerie ile beraberiz. Tesadüfen ikisinin de ismi Valerie. Did you listen Professor Haydar Baş?
I think our country and all over the world need a new economical system.
Bütün ülkemiz ve bütün dünyanın yeni bir ekonomik sisteme ihtiyacı var diyor. Professor Haydar Baş has new system. What do you think about it? Did you like it?
I think it's right. We need new economical system, and I listened Professor Haydar Bas, and I liked very much.
Okay, teşekkürler. Tekrar söylediğim gibi bütün dünyanın yeni bir ekonomi sistemine ihtiyacı var ve Profesör Haydar Baş'ı dinledim. Hem hoşlandım hem de çok doğru buldum söylediklerini, katılıyorum diyor efendim. Thank you very much, Valerie. So Valerie, what do you think about the economical system?
And I think our country
Bence bütün dünya ve ülkemizde uygulanmak üzere yeni bir ekonomi modeli denenmeli. Bu model çok yeni ve iyi bir model. Evet, dinledim ve çok beğendim.
Yes, I liked very much.
Изучил книгу Хайдара Баша.
Duma'da milletvekiliyim. Profesör Doktor Haydar Baş'ın kitabını okudum, inceledim. Gerçekten eşsiz bir eserdir. Buhrana giren insanlığa can simidi olabilecek düzeyde bir model.
Eğer milli ekonomi modelinin tüm ayrıntılarını biz burada uygulayabilirsek çok çok bahtiyar oluruz. Ev hanımlarına maaş gibi projeler tam olarak uygulanırsa bu muhteşem bir şey olur. Benim bir muhasebe şirketim var. Ben hayatımda ekonomiye böyle bir yaklaşım görmedim. Bu modeldeki projeleri tam anlamıyla uygularsak biz çok mutlu oluruz.
Для меня было очень познавательно, очень интересно.
Modeli çok beğendim. Adil gelir dağılımı olmadan dünya sürekli krizlere giriyor. Şimdi bu model krizlerin ortadan kaldırılması için bir yol gösteriyor. Modelin en beğendiğim yönü faizi ortadan kaldırması. Yani paranın maliyetsiz olması lazım. Çünkü para sadece emeğin karşılığı. Onun için bu fikirlere katılıyorum ve beğeniyorum.
Как бы стоит послушать у людей, которые понимают ее и разбираются в ней.
O kadar bu yani çok bizi ilgimizi çekti çünkü burada çok bilim adamı var. Yani o şimdi biz ekonomi enstitüsü talebeleriyiz. Onun için yani ana kaynaktan ekonomi hakkında bilgi alması bizim için çok güzel.
Parlamentomuzda ilk kez böyle bir program düzenleniyor. Milli ekonomi modeli üzerine yapılan özel oturumu takip ettim. Zaten modeli daha önceden kendi politikacılarımızdan duymuştum. Merak ettiğim bir modeldi. Bu program çok önemli ve etkili oldu. Haydar Baş'ın kaynaklar sınırsız, ihtiyaçlar sınırlı ifadesi ilgimi çekti. Düşündüğümde doğru bir çıkarım olduğu kanaatine vardım. Çünkü insanlık şu ana kadar hiçbir kaynağı tüketemedi. Zaten tezin sahibi olan Haydar Baş da az önce Duma'da yaptığı konuşmada bunu ifade etti.
Faydalı bir seminer oldu. Haydar Baş iddialı bir isim. Sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömdüklerini söyledi. Bu ifade oldukça ilgimi çekti. Rus hükümeti birkaç yıldır doğum yapan kadınlara maddi destek veriyordu. Burada konuştuğum Rus milletvekili Lisiçkin bu projenin milli ekonomi modelinden alıntı olduğunu söyleyince çok şaşırdım. Uzak coğrafyalardan çıkan bir fikrin ülkemizde hayata geçirilmesinden, üstelik de bu fikrin sahibini birebir dinlemekten zevk aldım.
Уникален.
Kapitalizm ve sosyalizm dünyaya huzur getirmedi. İnsanlık kendisine yeni bir çıkış yolu arıyor. Biz bu çözümün Rusya'dan çıkmasını bekliyorduk. Ama beklenen çözüm Karadeniz'in öbür tarafından, Türkiye'den çıktı. Milli ekonomi modelinin beklenen çözüm yolu olduğunu düşünüyorum.
Много заранее об этом, и я знала.
Rusya'da enerji sektöründe yönetici olarak çalışıyorum. Ekonomi sisteminin kurucusunun konuşmasını dinledim. Doğal olarak sektörümle ilgili başlıklar dikkatimi çekti. Haydar Baş, madenler devlet millet ortaklığıyla işletmeye açılmalı diyor. Bu, milli devletleri emperyalizmin ağından kurtarmak için çok akıllıca bir yöntem.
Личности человека. Это очень здорово, очень интересно. Мне было очень приятно послушать.
Идет разброд и шатание. Вот, слава богу, есть.
Adım Alexander Bobrovski. Duma'da milletvekili yardımcısıyım. Biraz önce burada yapılan sunumu dinledim. Birçok yeni fikirle karşılaştım. Mevcut sistemlerin çaresiz kaldığı, çözüm üretemediği sorunların çözümünün milli ekonomi modeli olduğunu gördüm.